Önermeler doğru ya da yanlış değer alabilen cümlelerdir. Bir cümlenin doğru ya da yanlış değer alabilmesi için yargı bildiriyor olması gerekir. Buna göre hangilerinin önerme olduğu sorulmuş. Bugün nasılsın bir yargı bildirmiyor soru cümlesi var. Keşke derken bir istek, bir dilek var, yargı bildirmediği için önerme değildir. İnsan akıllı varlıktır, bakın bir yargı bildiriyor, önerme. Canlıların tamamı solunum yapar, bir yargı bildiriyor, önermedir. Gel buraya derken bir emir cümlesi var, yargı bildirmediği için önerme değildir. Cevabımız üç ve dört, yani A seçeneği olur. Aristo ile ilgili metinden yola çıkarak ilk çağ filozofları ile ilgili hangisi söylenebilir? Aristo, astronomiye ilişkin görüşlerini Fizik ve Metafizik adlı eserlerinde açıklamıştır. Bunun nedeni astronomi ile fiziği birbirinden ayırmanın olanaksız olduğunu düşünmesidir. Aristo'ya göre küre en mükemmel biçim olduğu için evren küreseldir ve bir kürenin merkezi olduğu için evren sonludur. Yer evrenin merkezinde bulunur ve bu yüzden evrenin merkezi aynı zamanda yerin de merkezidir. Bir tek evren vardır ve bu evren her yeri doldurur. Bu nedenle evren ötesi veya evren dışı yoktur. Ay, güneş ve gezegenlerin devinimlerini anlamlandırmak için Ödoksos'un ortak merkezli küreler sistemini kabul etmiştir. A'da yaşadıkları koşullardan etkilenmişlerdir. B'de varlığın yasaları ile ilgilenmemişlerdir. C'de Tanrı'nın varlığı temel problemleri olmuştur. D'de doğaya karşı metafiziği savunmuşlardır. E'de hem filozof hem de bilim insanıydılar. Aristoteles, bakın dikkat ederseniz burada astronomi ile alakalı bilgiler vermiş ve evrenin merkezine dünyayı konumlandırmıştır. Aynı zamanda fizik ile alakalı da görüşleri vardır. Bu da filozofların aynı zamanda bir bilim insanı olduğunu kanıtlıyor ilk çağda. Cevap E seçeneğidir. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Felsefenin doğrudan etkisini göremeyenler onu gereksiz boş laf, zaman kaybı, laf ebeliği gibi negatif söylemlerle bir arada anarlar. Ancak bu tavrı ortaya koyan insanların gözden kaçırdığı şey, farkında bile olmadan felsefeyle donatılmış bir hayat sürdürdükleridir. Felsefe var olana dair her şeyi konu edinir. Gereksiz değildir, aksine insanın varoluşunu anlamlandırması için temel öneme sahiptir. Boş laf ya da laf ebeliği değildir. Her filozof kendi yaşamından yola çıkarak döneminin de etkisiyle insanlığa dair sorunları ele almış ve tüm insanlık için düşünce üretmiştir. Düşünceyi kendisine zemin yapan felsefe zaman kaybı değildir. Zamanın ve hayatın daha dolu dolu yaşanması için insanlara bir yaşam tarzı sunmaktadır. A'da filozof yaşadığı dönemden bağımsız düşünülemez. Evet, buna vurgu var değerli arkadaşlarım.
Mesela her filozof kendi yaşamından yola çıkarak döneminin de etkisiyle insanlığa dair sorunları ele almıştır ifadesinden A'ya ulaştık. Felsefe insana bir yaşam önerisi sunmaktadır. Evet, son cümlemizde bir yaşam tarzı sunduğundan bahsediliyor. D'de felsefe varlığın anlamına dair sorgulamalar yapar. Mesela insanın varoluşunu anlamlandırması da D'ye karşılık gelir. Felsefe evrensel bir bakış ve tavra sahiptir. Çünkü bütün insanlık için düşünce üretiyor arkadaşlar. Felsefe pragmatik kaygıların ürünüdür. Pragmatik faydacı demektir ama felsefe pragmatik bir kaygının ürünü değil, insanın doğası gereği bilme isteğinin bir ürünüdür. Bu yüzden de C'ye ulaşamayız. Yukarıda yer alan akıl yürütme, aşağıdaki akıl yürütme türlerinden hangisine örnektir? İnsanların hiçbiri sürüngen değildir. Arda insandır, o halde Arda sürüngen değildir. A'da argüman, B'de dedüksiyon, C'de endüksiyon, D'de analoji ve E'de önerme. Üç tane akıl yürütme türümüz vardı. Tümden gelim, tümevarım ve analoji. Dikkat ederseniz burada bütünden Arda'ya doğru bir çıkarımda bulunulmuş. Buna dedüksiyon yani tümden gelimsel yöntem denir. Cevap B olur. Buna göre sorularından hangileri ahlak felsefesine aittir? İnsan özgür müdür? Ahlak felsefesine aittir. İnsan eylemlerinin bir amacı var mıdır? Ahlak felsefesine ait. Birçok filozof ahlaki eylemin amacını mutluluk olarak değerlendirmiştir. Doğadaki güzelle sanattaki güzel eş midir? Sanat felsefesine. İnsan neyi ne kadar bilebilir? Bilgi felsefesine aittir. Aynı zamanda iradenin iyi olana yönelmesi anlamına gelen erdem de ahlak felsefesine ait bir soru. Cevabımız bu anlamda bir, iki ve dört oluyor. Bu metinde filozofun hangi niteliğinin vurgulandığı soruluyor. Filozof, kendisine dünyaya dert edinen, diğer insanların sorunlarını da yük edinen kişidir. Her ne kadar subjektif söylemlerde bulunsa da bu durum, filozofun sadece kendisi için, kendi milleti ve ırkı için, ait olduğu inanç sistemini benimsemiş insanlar için konuştuğu anlamına gelmez. Aksine o, dünyanın neresinde olursa olsun, hangi milletten ve ırktan olursa olsun, hangi inanç sistemine dahil olursa olsun insan için düşünür, konuşur, üretir. Onun bu çabası takdire şayandır. A'da varlığın yasalarının peşinde oluşu, B'de sonuca odaklı ve faydalı oluşu, C'de genelleyici söylemlerden uzak duruşu, D'de evrensel ve hoşgörülü bir tavra sahip oluşu, E'de objektif yani nesnel duruşuna bağlı kalışı. Arkadaşlar bakın, filozof sadece kendi milleti için düşüncelerini dile getirmiyor. Dünyanın neresinde olursa olsun, hangi milletten olursa olsun insan için konuşuyor. İşte bu filozofun insanlığa hitap etmesi yani evrensel olması anlamına gelir. Cevabımız bu yüzden D seçeneğidir. Buna göre felsefenin ortaya çıkış koşulları ile ilgili hangisi söylenemez? Felsefenin İonya'nın zenginliğinde kendisine çıkış noktası bulması şaşırılacak bir durum değildir. İnsanın temel yaşamsal yeterlilikleri ile ilgili dertleri varsa varlığa dair derin düşünceler üretip sorgulayıcı tavır takınması çok da olası değildir. Elbette zenginliğin tek başına yeterli olmadığı da bir gerçektir. Çünkü eğer zenginlik yeterli koşul olsaydı, dünyanın farklı bir yerinde de felsefe çıkış noktası bulabilirdi. İonya'yı diğer toplumlardan ayıran daha temel durum insanların düşüncelerini rahat şekilde dile getirebilmesiydi. İnsanların birbirlerinin düşüncelerine karşı saygılı bir ortamın bulunması son derece önemlidir. Bakın, demokratik sistemden bahsediyor arkadaşlar. İnsanların düşüncelerini rahat şekilde dile getirebilmesi demokrasilerde geçerlidir. Refah seviyesinin yüksek olması da önemlidir. Mesela burada ekonomik olarak insanların maddi yeterlilikleri söz konusu olduğu için felsefenin çıkışında etkili olmuştur. Hoşgörülü toplumsal yapı düşünce zenginliği sağlamaktadır. Evet, insanların birbirlerine saygı duymasıdır. Bakın son cümlemizde görüyoruz hoşgörülülüğü. Özgür düşünce ortamının varlığı insanları cesaretlendirmektedir diyor E seçeneğine baktığımız zaman. Doğru arkadaşlar. Eğer insanlar dilediğini dilediği gibi söylerse felsefe yapabilirler. Ama tek bir düşüncenin baskın olduğu yerde özgürlük olmayacağı için felsefede yapılamaz. A'da otoritelere bağlılık gerçekleri kavramada faydalıdır. Fakat otoritelere bağlılık olursa eleştiriden uzak bir tavır takınmış oluruz. Bu yüzden de felsefe otoritelere bağlı olan bir toplumda gelişemez. Cevap A olur. Buna göre doğrulukla ilgili hangisi söylenebilir? Pamuk yumuşaktır ifadesini ortaya koyabilmek için öznenin pamuk varlığa ihtiyacı vardır. Bu varlıkla karşı karşıya kalan özne, duysal yaşantılar yoluyla nesnesine dair verilere ulaşır. Elde ettiği verileri dile dökerken eğer ifadeleri nesnesiyle uyumlu ise ortaya doğruluk çıkar. A'da varlıkları kategorize etmeyi sağlamaktadır. B'de varlığın niceliği yani sayısı ile ilgili olmalıdır.
C'de yargının gerçekliğe uygun olmasıdır. D'de objenin yani nesnenin niteliklerinden bağımsız elde edilebilir. E'de sujenin yani öznenin tanımlamasına ihtiyaç duymaz. Arkadaşlar, gerçeklik insandan bağımsız olarak var olandır. Doğruluk ise söylemiş olduğumuz, dile getirdiğimiz yargının gerçeğe uygun olmasıdır. Bakın, uyumlu olmasıdır gördüğünüz gibi. Bu yüzden cevabımız C olur.